Evet, şimdi doçent doktor Orhan Çelen burada olacak. Ben hemen onu karşılamak istiyorum. Hemen gideyim, Orhan Bey'i alayım. Orhan Bey buyursunlar. Buyursunlar.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız? Hoş bulduk.
2010'da erken teşhis ne kadar önemli?
Erken teşhis çok önemli. Niye önemli? Çünkü meme kanseri son yıllarda aslında oldukça sık görülüyor. Daha tüm dünyada kadınlar arasında görülen kanserler içinde ilk sırada. Ama meme kanserinden ölümler özellikle erken teşhis sayesinde son 20-25 yıl içinde %30'a varan azalma gösterdi.
Bunu söylemekten hiç bıkmayacağım ben.
Bu önemli, evet. Evet.
Hiç bıkmayacağım. Hakikaten erken teşhis meme kanserinde son derece önemli.
Derece önemli. Hayat kurtarıcı.
Hayat kurtarıyor. Hayat kurtarıyor.
Hem hayat kurtarıyor hem de kozmetik açıdan daha olumlu cerrahi sonuçlar elde edebiliyoruz. Memenin tamamının alınması erken yakalanan kanserlerde hemen hemen hiçbirinde gerekmeyebiliyor. Meme koruyucu cerrahi yapma şansımız var. Artı erken yakalanan kanserler %100'e yakın tedaviyle, olumlu tedaviyle sonuçlanıyor.
Evet. Gidelim mi öyle yoksa şöyle mi yapalım? Gidelim öyle. Buyurun efendim. Ben bugün yürümekte biraz zorluk çekiyorum. Buyurun, hoş geldiniz. Güler'cim çayını vereyim oraya ama çok soğudu. Sana bir yenisini şimdi ben söyleyeceğim arkadaşlarımıza.
Evet. Tamam.
Evet Derya, biraz kayalım yana doğru. Oo, siz süslüyorsunuz. Bayağı da bir güzel, iyi gidiyor.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Yeni yıl için bir programınız var mı?
Bugün evdeyiz.
Evdesiniz ailecek.
Evet, evdeyiz ailecek. Evde kutlayacağız inşallah.
Zaten en keyiflisi de galiba ailecek evde olmak.
Evet.
Çok güzel bir şey. Meme kanserinden korunmak mümkün mü?
Şimdi meme kanserini tamamen önlememiz mümkün değil. Ama bir takım risk faktörleri var. Belki bunlar da hayatımızda yapacağımız ufak değişikliklerle bir miktar azaltma mümkün bu risk faktörlerini. Yaş, cinsiyet, aile ya da genetik gibi değiştirilemez risk faktörlerinin yanında hayat tarzımızla ilişkili bir takım risk faktörleri var. Mesela doğurganlığın meme kanserine karşı koruyucu bir etkisi var. Gene emzirme periyotlarının uzun tutulmasının meme kanserine karşı koruyucu etkisi var. Erken doğumun keza meme kanserine karşı koruyucu etkisi var. Gerçi bunlar belki çok elimizde her zaman olan imkanlar değil belki ama bunun yanı sıra bir takım faktörler var ki özellikle dikkat etmemiz gereken.
Evet.
Obezite ve fazla kilo meme kanserine riskini arttırıyor. Bu bilinen bir gerçek.
Bir daha Bu cümleyi.
Özellikle Şimdi fazla kilolu olmak, yani obezite ve özellikle menopoz öncesi dönem ve menopozda alınan kilolar meme kanserini önemli oranda artırıyor riskini. Yaklaşık alınan 9-10 kilo %20 civarında, 25 kilo ise 1,5 kata kadar meme kanseri riskini artırıyor. O yüzden özellikle bayanlardan biz kilolarını, hayat boyu aynı kilolarını korumalarını öneriyoruz. Bunun dışında egzersizin koruyucu etkisi var. Çok inaktif bir hayat gene meme kanserine karşı bir miktar riski artırıyor.
Evet, evet.
O yüzden hiçbir şey yapamasak bile, düzenli egzersiz yapamasak dahi haftada en az 4 gün 30 dakikalık hızlı tempolu yürüyüş.
Hah, onu söyleyelim.
Yani en azından bunu yapalım.
Yürüyüş, yani dışarıda, açık havada, temiz havada, istediğimiz yerde veya evimizde varsa bir bandımız falan.
Dışarıda, açık havada, evet. Ya da evde bir bant varsa, bir koşu bandımız.
Evet.
Yani hızlı adım, 30 dakika, haftada 4 gün. Egzersizin yapılan egzersiz arttıkça meme kanserinden koruyuculuğun da arttığı birçok çalışmada gösterilmiş durumda. Bunun yanı sıra alkol, sosyal içiciliği bir kenara bırakırsak her gün düzenli alınan alkol, bir kadehten fazla içilen alkol meme kanseri riskini arttırıyor. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bir diğer önemli ki en önemlilerinden bir tanesi gene menopoz döneminde dışarıdan alınan hormon ilaçları, yani östrojen ve progesteron ilaçları menopoz tedavisinde kullanılan. Bunların meme kanserini arttırdığı ispatlandı, önemli ölçüde arttırıyor. Çok mecbur kalınırsa bunların çok kısa süre ve mümkün olan en düşük dozda kullanılmasını öneriyoruz. Bunlara dikkat edersek belki bir miktar meme kanseri riskini azaltabiliriz diyoruz. Ama tamamen önlemek mümkün değil.
Evet, çok çok güzel bilgiler veriyorsunuz.
Evet.
Hakikaten çok önemli. Peki, mamografiden bahsetmek istiyorum bir parça. Mamografi erken tanı için en iyi yöntem midir?
Şimdi mamografi bugün için en iyi yöntem, hatta tek yöntem diyebiliriz meme kanserinin erken tanı için. 40 yaşından sonra yılda bir yaptırılan mamografilerin meme kanserinden ölümleri %35'lere varan oranda azalttığını bugün biliyoruz. Mamografi dışında bugün için kullandığımız, rutin kullandığımız bir yöntem yok. Yani bugün için en önemli ve tek yöntem mamografidir diyebiliriz. Bunun dışında bazı yüksek risk faktörleri taşıyanlarda ve meme kanseri riski yüksek olan bayanlarda ortalama hayat boyu %12,5 olarak hesaplanıyor bir bayanın meme kanserine yakalanma riski. Bu batı toplumları için geçerli olan istatistik. Eğer hayat boyu meme kanserine yakalanma riski %20-25 civarındaysa biz bu grubu yüksek riskli olarak adlandırıyoruz. Bu grupta mamografiye ek olarak belki manyetik rezonans, yani MR kullanabiliriz. Bunun dışında mamografi şu an için tek yöntem.
Evet. Mamografiye alternatif erken tanı için MR Mamografiye alternatif olabilir mi?
Evet. Şimdi alternatif değil, tamamlayıcı. Biraz önce bahsettiğim risk faktörleri olan, yani yüksek riskli gruplarda bir tamamlayıcı yöntem olarak kullanılıyor.
Evet.
Mamografinin bir dezavantajı, mamografi çok daha küçük lezyonları da gösterme olasılığı var ama yanlış pozitiflik dediğimiz, yani iyi huylu bir takım lezyonları da sanki şüpheliymiş gibi gösteriyor ve dolayısıyla memeye yapılan gereksiz işlemleri arttırıyor. MR, pardon, mamografiden MR. O yüzden biz mecbur kalmadığımız sürece MR'ı mamografiye ek olarak kullanmıyoruz. Sadece yüksek riski bulunan kişilerde kullanıyoruz.
Meme kanseri tedavisinde yeni yöntemler var mıdır?
Şimdi meme koruyucu cerrahi artık meme kanserinde standart hale geldi uzun yıllardır. Yani memenin tamamının alınması gerekmiyor. Son yıllardaki en önemli gelişme ise sentinel lenf nodu ya da nöbetçi lenf nodu biyopsi dediğimiz yöntem. Bu sayede biz eskiden koltuk altı lenf bezlerinin hepsini mutlaka temizlerdik. Yani koltuk altı lenf bezi diseksiyonu ameliyatı dediğimiz ameliyatı uygulardık hastalarımıza. Bu ameliyat sonucunda bir takım istenmeyen yan etkileri oluyor. Kol hareketlerinde kısıtlılık, kolda ağrı gibi ya da en önemlisi kolda şişme, lenfödem dediğimiz ki bu da çok büyük sıkıntılara yol açıyor hastalarda. Bu sentinel lenf nodu biyopsi sayesinde büyük bir çoğunlukta, hastalarımızın büyük çoğunluğunda koltuk altı lenf bezi diseksiyonu yapmamız gerekmiyor artık. Özel bir takım maddeler, işaretli bir takım boya ya da radyoaktif madde ile biz gene bir takım özel yöntemler kullanarak bu sentinel lenf nodunu buluyoruz ve bunu patolojik incelemesini yapıyoruz. Eğer hastalık yoksa koltuk altı lenf bezlerinin diğer kısmını temizleme gereğini duymuyoruz.
Evet. Ben şunu söylemek istiyorum. 2010'da, bugün 2009'u bitirdik. Yeni bir, sen hazırlık yap bu arada. O kurabiyeye girişti.
Evet ya.
2010'da yeni bir sayfa açalım diyorum.
Bitirdim. Derya, sen bunu
Yeni bir sayfa açalım. Ve mamografi yaptıralım. Yaptırmayanlar yaptırsın.
Yaptırsın. Evet.
2010'da bu konuda daha duyarlı ve daha dikkatli olalım diyorum ben.
Evet.
Çok önemli.
Ya erken tanı çok önemli.
Erken tanı çok önemli.
Yani
Bütün hanımların 2009'u bıraktığımız, 2010'a girdiğimiz bugün de bu konuda müthiş duyarlılık göstermesini rica edeceğiz.